Sen yıkanacak mı lan?
Merhaba arkadaşlar, bugün tarot fala bakacağız. Aklımdaki kişi hakkında ne düşünüyor diye.
Ne diyorsun kız?
Yayın yapıyor ya. Kimseye demiyor ha. Ha. Kartım burada kalmış. Uh. Hadi altmış liram var.
Ay kartı. Çok
Özgür gitti mi?
Gitti gitti.
kabus görüyorsunuz. Çok kabus görüyorsunuz.
Özlem'den önce gitti.
Özlem nereye gitti?
Ondan sonra
Öykü almaya gitti. Özgür iki buçuğu gel, gelirken gitti. Özlem de üç falan o civarda gitti.
çok tutkulsunuz. İç mahkeme dış mahkeme var. Artık yorulmuşsunuz. Karşı taraf siz yorulmuşsunuz.
Aşkım yıkanacak mı lan?
Hayaller kuruyorsunuz.
Yıkanacak mı?
Yemek yapacağım, hemen yıkanırım.
İyi o zaman ben yıkanayım çıkayım.
Evlilik var.
Öyle değilken.
On yıldızsınız.
Çorba yapayım sana.
Yap yap.
Pirinç vardı.
Bu karanlık taraf bitecek. Onun kraliçesi olacaksınız. Ve kralı olacaksınız. Kızsınız kral, yok kızsınız kraliçe, erkeksiniz kraliçe olacaksınız. Güneşiniz olacak. Veya o sizin güneşi. Siz ona göre güneşsiniz. Veya Tılsım Prensi. Bir adım geliyor, küçük bir adım. Daha büyük bir adım geliyor. Bir şeyleri göremiyorsunuz. Özgür olacaksınız.
Karar alacaksınız. Aşık olacaksınız. Bu kadardı arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, diğer videolara bakmayı unutmayın.